Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil düştüm, yüreğime dert oldu. Bana hastaneye ben yatmaz idim. Hastane köşeleri bana yurt oldu. Bana hastaneye ben yatmaz idim. Hastane köşeleri bana yurt oldu. Açma pencereyi, girmesin yerler. Bugün efkarlıyım, bilmesin eller. Köyüme varınca veren mi derler. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Köyüme varınca veren mi derler. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme.
Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarın üstünde yayılan koyun, gelin bakın komşular, öldüysem soyun. Nazlı yar gelmeden mezara koyun. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Gelin bakın komşular, öldüysem soyun. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.